Merhaba arkadaşlar, Etkili Matematik Soru Bankası Hareket Problemleri Set üç yüz kırk yedi birinci soru. Saatte doksan kilometre saat hızla giden bir tren dört kilometrelik tüneli üç virgül iki dakikada geçtiğine göre trenin boyu kaç metredir? Şimdi arkadaşlar şöyle şekil olarak da çizersek şöyle bir trenimiz olsun. Şurası da tünelimiz olsun. Şimdi bir trenin arkadaşlar bir tüneli geçebilmesi için hem kendi boyunu hem de tünelin boyunu alması gerekiyor. Şimdi trenimizin boyunu bilmiyoruz. X metre diyelim. Tünelimiz dört kilometreydi. Ee, üç virgül iki dakikada geçtiğine göre. Şimdi buradan bir formülümüz var. Yol eşittir hız çarpı zaman. Bu formülü kullanacağız. Yolumuz x artı dört kilometre. Hem trenin boyu hem de tünelin boyu. Hızımız doksan kilometre bölü saat. Yani bir saatte doksan kilometre alıyor. Şuraya çarpı diyelim. Ee, süremiz de üç virgül iki dakika. Yalnız burada arkadaşlar e, hızımız saat e, verilen şuradaki sürede üç virgül iki dakika olduğuna göre bu dakikayı saate çevirmemiz lazım. Yani bir saatimiz altmış dakikaysa üç virgül iki dakika kaç saat yapıyor? O da şöyle üç virgül iki bölü altmış, sadeleştirme yaptığımız zaman da sekiz bölü yüz elli şeklinde bunu e, saate çevirmiş olduk. Dolayısıyla buradaki zamanımız da sekiz bölü yüz elli oldu. Şurada arkadaşlar sadeleştirmeleri yaptığımız zaman e, üçe böldüğümüz zaman üç, şurayı böldüğümüz zaman beş, yirmi dört bölü beşten e, dört virgül sekiz, yani x artı dört eşittir dört virgül sekiz. Bunu bu tarafa atarsak dört virgül sekiz eksi dörtten sıfır virgül sekiz kilometre bulduk. Bizden metre istiyordu arkadaşlar. Onu da tekrar çevirmemiz gerekiyor. bir kilometremiz bin metre ise sıfır virgül sekiz kilometremiz kaç metre yapar? O da sekiz yüz metre yapar. Cevabımız C şıkkıdır. İkinci soru, saatte iki yüz kilometre hızla giden bir tren on beş kilometrelik tüneli dört virgül sekiz dakikada geçtiğine göre trenin boyu kaç kilometredir? Yine aynı mantık arkadaşlar. E, trenimizin boyu x olsun. Tünelimizin boyu on beş kilometreydi. E, x artı on beş yani yol eşittir hız çarpı zaman. Hızımız iki yüz kilometre saatte çarpı yine buradaki dakikamızda arkadaşlar e, yine e, saate çevirmemiz gerekiyor. Bu da dört virgül sekiz bölü altmış yaptığımızda kolaylıkla çevirmiş oluyoruz. Bunu da sadeleştirdiğimizde on altı bölü iki yüz oluyor. Şuradaki iki yüzleri de sadeleştirirsek x artı on beş eşittir on altı.
X eşittir on altı eksi on beşten bir kilometre. Burada sorulan dikkat edin kilometreydi. Dolayısıyla herhangi bir çevirme yapmamıza gerek yok. Ee, ilk birinci soruda metre sorduğu için çevirme yapmamız gerekiyordu. Dolayısıyla burada cevabımız bir kilometre olarak E şıkkıdır. Üçüncü soru. Her biri yüz metre uzunluğundaki A ve B treni birbirine paralel olan raylarda zıt yönlerde ilerlemektedir. Hızları sırasıyla yirmi metre bölü saniye ve otuz metre bölü saniyedir. A treninin ön ucunda oturan çocuk B treninin ön ucunda oturan bir çocuğa en yakın mesafede iken top atar. Topun hızı iki metre bölü saniyedir. E, top çocuğa ulaşmak yerine diyor trenin arka ucuna vuruyor. Buna göre iki tren arasındaki mesafe kaç metredir? Şimdi arkadaşlar topu attığında şurada e, yine şu formülümüzü kullanıyoruz. Yol eşittir hız çarpı zaman. Şimdi buradaki yol, topun alacağı yol H yolu. Yani H eşittir hızı verilmiş bakın iki metre bölü saniye çarpı süreyi bilmiyoruz T. Yani topun e, iki tren arasında bu A treninden B trenine e, T sürede varması için e, H bölü iki yolunu alması lazım. E, aynı şekilde e, şeyde düşünürsek şurada şimdi bu trenler birbirine zıt yönde hareket ediyorlar. Dolayısıyla birbirine zıt yönde hareket ettikleri zaman yol eşittir hız çarpı zaman hızları e, toplamamız gerekiyor. Yolumuz arkadaşlar bir trenin boyu. Yani şuradan geçtiği zaman şöyle tam bir trenin boyunu almış oluyor arka ucuna e, düştüğünde. Yani bir tane trenin boyu yüz metre. Yol yüz metre. Eşittir hızımız birbirlerine doğru gittikleri için hızları toplamını alıyoruz. otuz artı yirmi çarpı zamanımız da aynı süre bakın. Yani buradan buraya gitmesi aynı, yani t süre. Dolayısıyla şuradaki t'leri birbirine eşitleyeceğiz. Yani h bölü iki eşittir yüz bölü elli oldu. Buradan arkadaşlar sadeleştirirsek şurası iki, h eşittir dört dedik. İki tren arasında dört metrelik bir mesafe vardır. Cevabımız D şıkkı olur.